Merhaba, ben bu videoyu doğum günümde çekmeye çalışmıştım. Yani 2021 yılının 26 Ekim'inde. Yani doğum günüme yeni girmiştim ve gece yarısıydı işte. Bir video çektim ama içime sinmedi. Ve bir yeri kesmem gerekiyordu. Nasıl keseceğimi de bilmiyordum. O yüzden onu sildim ve şu an 29 Ekim. Şimdi çekebiliyorum. Daha erken çekmek istiyordum da vaktim olmadı. Vaktim olunca üşendim filan. O yüzden bu video, dur saçımı açayım. Bu videoda 23 yaşıma birkaç şey soracağım. Böyle ve işte 23 yaşıma kadar açmayacağım bu videoyu. YouTube açacağım bunu. Dur, saçımı düzeltmem gerekiyor şu an. İşte YouTube atmak için yani ve 23 yaşımda izlemek için bu videoyu şey yapıyorum, çekiyorum şu an. YouTube'a neden atıyorum? Çünkü telefonumda durursa büyük ihtimalle yani telefonuma bir şey olur filan. Bu videoya ben ulaşamayabilirim. Ama eğer YouTube'a şey yaparsam ulaşabilmem daha mümkün. İşte şimdi 23 yaşıma gideceğim. Abi bunu tanıdıklarım görürse ben çok utanırım ama neyse. Şimdi öncelikle şu an sadece 23 yaşıma konuşacağım. Durun. Öncelikle 23 yaşım. Nasılsın? İyi misin? Çok garip oldu şu an. <laughs> Yani umarım iyisindir. Ay çok utandım şu an. Umarım iyisindir ve önceki videoda ben çok güzel konuşmuştum bu kısmı ama olsun. Umarım iyisindir ve işte hayatında sevdiğin insanlar, sevdiğin şeyler falan vardır. Mutlusundur yani, istediğin gibi yaşıyorsundur. Şimdi sana birkaç soru soracağım. Şu an 17 yaşındayım. Ve birkaç gün önce girdim 17 yaşıma. Neyden başlayayım? Önümde bir kağıt var hani hemen okuyayım şey yapayım diye. Bir soru seçeceğim şimdi. Üniversiteye ilk yıldan girebildin mi? Bunu çok merak ediyorum. Ve girdiysen istediğin bölümde misin? Veya şu an istediğimiz bölümde misin? Mesela ben şu an dil bilimi istiyorum ve yandan da psikoloji okumak istiyorum. Bu oldu mu mesela 9 Eylül'de? Veya daha iyisi mi oldu? Veya başka bir şey oldu da sen şu an olduğumuz yerden daha mı memnunsun? Umarım öyledir yani. Umarım mutlu olduğum bir yerdesindir yani. İlla şu an istediğim yer olmak zorunda değil. Umarım böyle beni iyi hissettirecek, böyle iyi etkileyecek bir yerdesindir. Ve işte bu kadar. Arkadaşlarınla görüşüyor musun? Şu anki arkadaşlarımızla.
Biz eve falan çıkmak istiyoruz. Yani bu oldu mu? Ama tabii şey olursa tabii aynı şehre gidebilirsek. Bu oldu mu? Eve çıkabildiniz mi? Veya sen başka bir arkadaşınla falan eve çıkabildin mi? Çünkü eve çıkmak çok istiyorum. Bakalım bakalım. Yurt dışına çıktın mı? Erasmus olur, üniversite programları olur veya şu an 23 yaşındaysın herhalde, üniversite sondasın veya yeni bitti. Bilmiyorum. Yurt dışına çıktın mı? Bence çıkmışsındır oğlum yani. Çünkü ben bu şeyle çok uğraşmayı düşünüyorum. Yani yurt dışına çıkabilmek için çok fazla uğraşmayı düşünüyorum. Ki öyle olacak da. Yani umarım. Yani umarım çıkabilmişsindir. Güneş yaşıyor mu? Güneş. Seninle mi hala? Kedim olan Güneş. Şu an arkamdaki dolapta uyuyor. Yani çekilsem de görünmeyecek. Evet, görünmüyor. Yaşıyor mu? Seninle mi yaşıyor? Nerede? Umarım yaşıyordur ve hala berabersinizdir. Çünkü onun gitme olasılığını ben düşünmek istemiyorum. Ailenle aran nasıl? Yani işte soru bu kadar. Ailenle aran nasıl? Hala ilaç kullanıyor musun? Veya başka bir şekilde bu sıkıntıları şey yapabildin mi? Düzeltebildin mi? Konuşamıyorum aslında. Yani ilaç yerine terapi yoluyla bir şeyleri halledebildin mi? Veya sonunda düzgün bir psikolog bulabildin mi? Çünkü yani evrende yok gibi dert. Asla olmuyor. Yani neyse. Sen ne demek istediğimi anladın. Yani ilaç kullanmıyorsundur bence. Ve terapi bir süre görmüşsündür. Ve umarım, yani umduğum bu, iyi bir psikoloğa denk gelmişsiniz sonunda. Ve bir şekilde o şekilde, bir şekilde o şekilde halletmişsindir. Yani birkaç şeyi halledebildiği kadarıyla. Bakalım. Günlük yazıyor musun hala? Umarım yazıyorsundur ben. Çünkü ben bir süredir düzenli yazamıyorum. Eskiden çok yazardım 9-10'da filan, 8-9-10'da. Böyle her dakika günlük yazardım. Şimdi kaybettim yani. Ve böyle yazı yazabiliyor musun hala, böyle uzun yazılar filan? Çünkü bana bir süredir ilham gelmiyor da. Umarım buna devam ediyorsundur. Bu günlük yazmaya, yazı yazmaya veya bu videoyu gördükten sonra yazmıyorsan bile biraz uğraşabilirsin. Ama tabii içinden gelmiyorsa yapma. Çünkü içinden gelmediğinde güzel şeyler ortaya çıkmaz zaten. Ki istemiyorsan yapma ama yaparsan hoş olur bence.
Kitap okuma alışkanlığın umarım devam ediyordur. Çünkü ben kitap okumayı çok severim. Ama bu yıl, özellikle bu 2 yıldır filan pek okuyamıyorum. Bu karantinaya girdik çıktık filan. Şu an son sınıfım zaten. İşte pek iyi etkilemedi bu beni kitap okuma alışkanlığım şeyinden. Umarım kitaplar okuyorsundur. Şu an Masumiyet Müzesi'ne başladım ve çok güzel. Umarım sen de okuyorsundur bir şeyler. Kız soru kalmadı. Sevgilim var mı? Bence vardır. Bu da öyle aklıma geldi. Çünkü soru aklıma gelmiyor şu an. Bence veya eminim şey olmuştur. Olmuştur sevgilin. Sonra da bu videoyu izlediğiniz zaman ayrılmışsınızdır. Şu an hayatında biri yoktur. Bana öyle geliyor. Düşünmek. Bu doğal taşlar filan, ona da hala ilgim var mı? Bence net devam ediyordur. Çünkü benim var. Şu an yani şu anki olan bende var. Senin de eminim devam ediyordur yani bunu. Eminim oğlum. Başka? Kaç tane dövmen var? Ve yapmaya da devam et çünkü çok seviyorum. Bunu çok merak ediyorum yani. O zamana kadar kaç tane dövmem olacak? Ve dudak piercingi yaptın mı? Bak dudağıma yakışmayacak. Ben biliyorum çünkü dudağım yok. Ama o kadar bir hevesim var ki en azından yapayım. Çirkin olsun, hevesim kırılsın. Zaten sonra çıkartabilirim. Ki bence üniversitenin ilk yılında bunu yapmışsındır. Yani işte bu da bir soru. Ve kaç tane dövmen var? Buradaki sorular bitti bu arada önümdeki kağıttaki. Düşünmek. Oğlum, BTS konserine git. Umarım gitmişsindir. Mesela şey olmuştur, bir Erasmus'a falan gittiğinde umarım. Mesela odaya falan denk gelmiş olabilir konser. Çünkü Türkiye'ye öyle gelebileceklerini ben pek sanmıyorum. En azından önümüzdeki yıllarda falan daha da bilmiyorum ya gelirler mi. Yani yurt dışında veya Türkiye'de umarım BTS konserine gitmişsindir. Çünkü çok istiyorum. Gerçekten yani tüm gençliğim filan onlarla olduğu için umarım gitmişsindir. Ve sorularım bitti. Diğer videodan daha kısa oldu bu. Çünkü çok hızlı konuştum. Çünkü diğer videoda telefonumun yerini kapattı yani kapladı. Ve ben ne yapacağımı filan şaşırdım. Bir yere de atamıyordum. WhatsApp'a atacaktım, Dicle'ye atacaktım. Ama kabul etmiyordu. Ama kabul etmiyordu. İşte o yüzden kesemedim de. Çünkü yanlış yeri de kesebilirdim. O zaman yedek video yok. Ve bilgisayardan da nasıl yapacağımı bilmiyorum. O yüzden telefondan yapıyordum. Ve çok saçmaladım. Neyse.
İşte sorularım bu kadardı. Başka ne diyeyim? Umarım mutlusundur. Şimdi kapatacağım. Kapatma konuşması yapıyorum. Şu an 17 yaşındayım. Üniversiteye hazırlanıyorum. Kedim var. Arkadaş çevrem çok güzel. Çok güzel. Başka? Bu kadar. Bu kadar. Yani umarım mutlusundur. Bunu bin kere söyleyeceğim. Umarım mutlusundur. Böyle sevdiğin insanlarla. Az olur, çok olur. Artık nasıl mutluysan, konuşamıyorum asla bu arada. Umarım özgürsündür. Acaba ismini değiştirdin mi? Bu birinci ismimizi ben değiştirmek istiyorum da. Acaba değiştirdin mi? Şu an çok merak ettim. Ve dansa geçtim mi? Çünkü ben biraz bundan sıkıldım da. Bence geçmişsindir. Neyse, ben en son kapanış konuşması yapıyordum. Umarım mutlusundur. Ve işte sevdiğin insanlar falan, bunları söylemiştim zaten. Bu kadar. Umarım mutlusundur. <laughs> Birinci şey söyleyişim bunu. Biraz heyecanlandığım için böyle konuşuyordum yani. Bu kadar. Çok heyecanlandım şu an, o yüzden böyle kekeleyip duruyorum. Ama olsun, böyle şey olabilir. Bu da papatya çayı. Bu bilgiyi de ne yapacaksın bilmiyorum. İşte böyle, şimdi kapatıyorum. Bu kadar. Umarım ölmem. Böyle şimdi gidiyorum.